Olabilir misin Arif abi?
Olabilirim ama isterseniz size şu kitabı vereyim. Aradığınız her şey bunun içinde var. Bitirdiğinizde tekrar konuşuruz.
Bu harika. Tamam Arif abi. Hadi arkadaşlar hemen okuyalım.
Ebru ve en yakın arkadaşı Melik, yardımcıları Gagalı ile İngiltere'nin Londra şehrine gelmişlerdi. Eve dönmelerine birkaç gün kala pazardan geçerken Melik para çantasını kaybeder ve hiç paraları kalmaz.
Kalk.
Olamaz. Ebru para çantamı kaybetmişim.
Ama nasıl olur? Daha az önce yemek yedik ve parasını sen ödemiştin.
Evet Melik, Gagalı doğru söylüyor. İyice baktın mı ceplerine?
Soymaya bu sefer.
Evet yok. Az evvel pazardan geçerken düşürmüş olmalıyım.
Anne bu sefer dolmadan yok değil mi?
Döndüğümde bulabileceğimizi sanmıyorum.
Dolma, yeşil dolma.
Çünkü bu sokaklar
Geçeceğim.
İçi dışını ben yedim.
pek güvenli değil.
Eve dönene kadar ne yapacağız?
Ama hızlı hızlı ye, tamam mı? Bak misafirimiz var.
Şimdi otelimize gidelim. Orada düşünürüz.
Şey diyeceğim anne.
De.
Bak ben minicik minicik yapıyorum.
Tamam bak yoğurt veriyorum zaten.
Adım atamıyor, bu yana diyor.
Melik, Ebru şuna bakın.
Büyük yarışma. Oyuncaklar yarışıyor. En değişik, en eğlenceli oyuncağı üretebilen büyük para ödülünü kazanır.
Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu harika, oyuncaklara bayılırım.
Zile de tıkla. Tamam mı?
Ama yarışma gününe beş gün kalmış.
Kapatın.
Bu para kazanmak için harika bir fırsat.
Gözüküyor.
Bunu değerlendirmeliyim.
Bak Koltuğa değil.
Hadi hemen otele dönelim.
Çekmem mikrofonu.
Ömer videosunu neden çekiyor?